Hem TarihteBugün neler yaşandı, gelin birlikte bakalım. Tarih üç Kasım bin sekiz yüz otuz dokuz. Abdülmecit dönemi Osmanlı İmparatorluğu yeni bir döneme adım atıyor. Hariciye Nazırı Koca MustafaReşidPaşa elinde imparatorluğun kaderini değiştirecek o fermanı tutuyor ve kalabalığa sesleniyor. Herkesin canı, malı ve namusu devlet güvencesi altındadır. Hiç kimse yargılanmadan idam edilemeyecek. Vergide adalet olacak, rüşvet ve müsaadere kaldırılacak. Bu ilan tarihe Tanzimat Fermanı olarak geçti. Ferman sadece hukuki bir reform değildi. Osmanlı Batı dünyasına adeta şöyle sesleniyordu. Biz de modernleşiyoruz, sizin bir parçanız olmaya hazırız. Ama bu modernleşme hamlesinin perde arkasında çok daha derin sebepler vardı. Fransız ihtilaliyle yayılan milliyetçilik akımlarının çok uluslu imparatorluğu parçalamasını engellemek, Kavalalı Mehmet Ali Paşa isyanı gibi krizlerde Avrupa'nın desteğini almak ve gayrimüslim tebaayı devlete yeniden bağlamak, fermanın asıl amaçları arasındaydı. E, tarih üç Kasım bin dokuz yüz doksan altı, Susurluk'ta yaşanan bir trafik kazası Türkiye'nin gündemine bomba gibi düştü. Lüks bir otomobil bir kamyona çarpmıştı. Ama enkazdan çıkan isimler ülkeyi şoka uğrattı. Arabanın içinde bir emniyet müdür yardımcısı, bir milletvekili ve Interpol tarafından kırmızı bültenle aranan bir mafya lideri ve bir kadın vardı. Bu kaza, Türkiye tarihinde devlet, siyaset ve mafya arasındaki karanlık ilişkileri en çıplak haliyle gözler önüne serdi. Milyonlarca insan her akşam saat dokuzda ışıklarını bir dakikalığına kapatıp açarak sürekli aydınlık için bir dakika karanlık eylemini gerçekleştirdi. Olayın aydınlatılması için hazırlatılan resmi raporlar ise kamuoyunu tatmin etmekten çok uzak kaldı ve olayın üstünün örtülmeye çalışıldığı eleştirilerine neden oldu. Tarih üç Kasım iki bin iki. Türkiye, büyük bir ekonomik krizin ve siyasi istikrarsızlığın gölgesinde sandık başına gitti. Halk, mevcut siyasi düzene tepkisini sandıkta gösterdi. Ve henüz bir yıl önce kurulmuş olan Adalet ve Kalkınma Partisi tek başına iktidara geldi. Bu sonuç, Türk siyasetinde yepyeni bir dönemin başlangıcıydı. Geride kalan yirmi yılı aşkın sürede Türkiye, AKParti iktidarında büyük değişimler yaşadı. Yeni anayasa tartışmaları, Avrupa Birliği üyelik sürecindeki iniş çıkışlar, devasa altyapı projeleri, Suriyeli sığınmacılara yönelik açık kapı politikası, en toplumsal kutuplaşmanın derinleşmesi, darbe girişimi, başkanlık sistemine geçiş ve yargının siyasallaşması tartışmaları gibi ülkenin kaderini şekillendiren pek çok kritik gelişme bu döneme damgasını vurdu. Yarın yeni bir tarihte görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.